Merhaba değerli izleyenler. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde havuzlu site içerisinde asansörlü iki artı bir ayrı mutfak sıfır dairemizin tanıtımını yapmaya geldik. Özellikle bu sitede daha önceden de satışlarımız olmuştu. Ee, bu site yapanlar değil de daha önceden toprak sahibinden almış bir portföye geldik arkadaşlar. Şu an sitedeki en uygun iki artı bir ayrı mutfak dairenin çekimini yapmaya geldik size. Fiyatını da en son videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle etrafı Süleyman size çeksin arkadaşlar. Nasıl bir yer olduğunu göstersin. Çok lüks bir sitedeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada A ve B bloklar var. İki bloktan oluşan. Bizim dairemiz şurada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimle size gösteriyorum. iki artı bir ayrı mutfak. Hem ön cepheye bakıyor hem şu taraf salon tarafı arkadaşlar, oturma tarafı, hem de havuz cepheli. Çok güzel bir sitedeyiz arkadaşlar. Dilerseniz biz yavaş yavaş sitemizin, dairemizin giriş kısmına doğru geçiş yapalım. Orada da siz detaylı bir şekilde havuzu ve peyzaj alanını Süleyman size göstersin. Yukarıda görüşelim. Evet değerli izleyenler, ister bir kat merdiven çıktıktan veya isterseniz asansörümüzü kullanıp birinci kattaki ön cephe iki artı bir ayrı mutfak sıfır dairemizin giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi apartmanımızın yapımı oldukça kaliteli, son düzen eşyalar kullanılmış arkadaşlar. Fayanslarımız, görmüş olduğunuz gibi demir korkuluklarımız. Yine öteki taraf B blok, burası A blok. Biz A on üç tanıtacağız. Yine burada iskanlar yeni alındığı için daha asansör oluşturulmamış ama asansör hazır arkadaşlar. Asansör kurulacak. Görmüş olduğunuz gibi on kişilik asansör. Binamız daha sıfır. Binamız A on üç. Görmüş olduğunuz gibi binamızın giriş kısmına geldiğimiz zaman geniş bir hol alanı bizi karşılıyor. Burada ayakkabılarımızı koyabileceğimiz, elbiselerimizi, montlarımızı koyabileceğimiz vestiyerik alanımız görmüş olduğunuz gibi çok iyi kullanılmış. Kapımızı kapatalım arkadaşlar. Kapımızı kapattıktan sonra demir kapı, çelik kapımız da çok iyi. Yine böyle bir hol alanı size gösterelim. Gene burada bir görüntülü diyafonumuz var arkadaşlar. Böyle bastığımız zaman herkesi görebiliyoruz. Şu an elektriğimiz yok. Gene ilk odamızdan başlayalım.
Bir yatak odası olarak kullanabiliriz, çocuk odası olarak kullanabiliriz. Oldukça geniş, iki kişilik yatak, geniş bir gardırop alanı sığabilir. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz fayans, gene etrafımız spot detaylarıyla donatılmış. Gene burada panjurlarımız var arkadaşlar. Panjurlarımız otomatik panjur. Şu an elektrik olmadığı için gösteremiyorum. Panjurlarımız hazır takılı. Gene açılır kapanır Fransız balkonumuz sineklikleriyle birlikte. Zaten demiştik ön cephe bir dairedeyiz. Hem yola bakıyor hem havuz cepheli arkadaşlar. Oldukça güzel bir dairedeyiz. Güneşimizi de alıyoruz. Apartmanımızın, sitemizin peyzaj alanı da mükemmel. Gene böyle kapıyı kapattıktan sonra televizyon ünitesi yerimiz mevcut arkadaşlar. Gene burada spor küçük aydınlatmalar takabileceğiniz için elektrik aydınlatma sistem yerleri koymuşlar. Devam edelim öteki odalarımıza doğru. Yeni kapılarımızın rengi beyaz. Beyaz siyah güzel bir kapı olmuş. Çok lüks arkadaşlar. Kalorifer petek yerlerimiz, çamaşır yerlerimiz, makinesi yerlerimiz oldukça güzel detaylar kullanılmış. Gene bir yatak odasına giriş yapıyoruz. Yine bu yatak odamızda oldukça geniş iki kişilik yatak sığabilir arkadaşlar. Çok rahat. Gene burada açılır kapanır penceremiz. Gene etrafımız spot L E D aydınlatmalarla donatılmış. Pencerelerimiz oldukça kaliteli arkadaşlar. Zaten görüntüsünden de binanın dışından da görüyorsunuz. Gene burada panjurlarımız mevcut. Yerlerimiz fayans. Videoyu fazla uzatmadan videolu şeklinde göstermeyi daha çok seviyoruz arkadaşlar. Gene devam ediyoruz. Elektriğimiz olmadığı için banyoyu size böyle göstereceğim. Kusura bakmayın. Gene banyomuz oldukça geniş. Yerlerimiz fayans, Hilton banyomuz, W C'miz ve duşakabinimiz iki kişinin ve tek kişinin rahatlıkla duş alabileceği bir alan arkadaşlar. Duvarlarımız ve fayanslarımız, duvar fayanslarımız. Fayans arkadaşlar, burada çamaşır makinesi alanımız, termosifon alanımız mevcut. Yine görmüş olduğunuz gibi oldukça kullanışlı. Üst havalandırmalarımız oldukça detaylı bir şekilde yerleştirilmişler. Yani binamız sıfır, çok güzel arkadaşlar. iki artı bir ayrı mutfak, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Ayrı mutfak alanımıza giriş bulunmaktayız. Buzdolabından çamaşır makinesine, bulaşık makinesine, fırın alanına her türlü şekilde düşünmüşler arkadaşlar. Buzdolabı alanımız oldukça geniş arkadaşlar. Bir buzdolabı rahatlıkla sığabilir onun üstüne eşyalarınız. Yine görmüş olduğunuz gibi mermer üstü fayans kullanılmış. Fayanslarımız siyah damarlı fayans kullanılmış arkadaşlar. Gene burada fırın yerimiz, gene burada bulaşık makinesi yerimiz. Musluğumuz burada arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı basamaklı dolabımız, yedi basamaklı dolabımız gene spot L E D aydınlatmasıyla oldukça kullanışlı. Mutfağımızdan gene balkonumuza çıkabiliriz. Oturma odamızdan balkonumuza çıkış, çıkış yapabiliriz. Gene burada bir musluk alanı bırakmışlar. Buraya çamaşır makinesini yine koyabilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi önümüz komple açık arkadaşlar. Ön cephedeyiz. Havuz cephemiz var. Yola bakıyor. Zaten park alanlarımız burası. Binamız şu an bu bölgede arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde. Bu bölgede fiyatı çok uygun. iki artı bir ayrı mutfak olduğunu bahsetmiştik. Fiyatını birazdan belirteceğiz arkadaşlar. Balkonumuzdan hemen oturma odamıza geçiş yapalım. Oturma odamıza geçiş yapalım. Oturma odamızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geniş bir oturma odası. Yerlerimiz gene fayans. Spot led aydınlatmalarımız. Işık olmadığı için şu an gösteremiyoruz ama gerçekten güzel bir görüntü var arkadaşlar. Gene burada da otomatik panjurlarımız var. Her pencerede panjurlarımız var. Ee, görmüş olduğunuz gibi kapımız da gene beyaz. Oldukça şık bir daire arkadaşlar. Ön cephedeyiz. İster yazlık olarak kullanın, ister yerleşik ikametgah olarak kullanın. İsterseniz alın kiraya verin. Her zaman getirisi olan bir konumdayız. Havuzumuz da görmüş olduğunuz gibi oldukça kullanışlı. Çok güzel elit lüks bir sitedeyiz arkadaşlar. Bu iki artı bir ayrı mutfak, ara kat, birinci kat, ön cephe ve havuz cepheli dairemizin şu anki güncel fiyatı arkadaşlar bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde bu konumda bu kadar lüks, asansörlü, ara kat, havuzlu, peyzajı ve güzel site içerisindeki dairelerimiz fiyatı, ben kimseye e, dairesini ne yüceltirim ne aşağı çekerim. Bu dairemiz bu piyasaya göre arkadaşlar çok uygun ve kelepir bir daire. Daha detaylı bilgi için alttaki yazan numaralardan bizi aramanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.